Yengeç burcu bedenimizde mide, göğüs bölgesi ve on iki parmak bağırsağını yönetir. Yengeç insanları çok duygusal ve hassas bir yapıya sahiptir. Çabuk kırılabilir, üzülebilir, kuruntu ve kuşkulara kapılabilir. Bu durumda özellikle mide problemleri, gastrit ve ülser gibi sorunlara çok fazla e, yol açabilir. Yengeçlerin her zaman günlük hayatlarında beslenmelerine dikkat etmeleri ve huzurlu bir hayat sürmeleri gerekecektir. Genellikle yemek yemeyi seven bir burç grubudur. İştahlı olduklarından sevdikleri besinlerde ve hamur işlerinde aşırıya kaçabilirler ve kilo alabilirler. Spor yapmak hem kilo kontrolünde hem de ruhsal dengelerini koruma konusunda yardımcı olacaktır. Yengeçler hasta olduklarında çok fazla endişelenebilirler ve kuruntu yapabilirler. Bu da yakınları için biraz problem olabilir. Endişeli yapıları nedeniyle de hastalık hastası kişiler de aslında yengeç burcundan çıkabilir. Yengeç burçlarının her zaman yaşamlarında huzur, dinginlik ve dengeyi korumaları gerekecektir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz